Ateş Tuna T V'ye hoş geldiniz.
Şu anda neredeyiz Ateş?
Şu anda Mama Gusto'dayız.
Mama Gusto diye bir yerdeyiz. Burası harika.
Mama.
Sokak yemekleri olan bir sobaların yandığı, orada bir smoker'ın olduğu çok güzel bir mekan. Gel gez, gezelim birlikte mekanı.
Babamın koç, koçunu, pilates koçunun
Pilates öğretmenimin yeri, evet.
ne?
Gel.
Smoky. Şunu merak ediyorum baba. Şurada pilates.
Ayağımızı tozutmuyoruz değil mi? Bak bu, bu bir smoker ha.
Evet, sanırım bu smoker. Odunlar duruyor.
Odun, odun ateşinde bak, içinde de ateş yanıyor yani.
Görebiliyorum. Şunun ardında minik bir boşluk var.
Çok güzel bir yer.
Orada görünebiliyor. Şurada bira doldurucu.
Buralarda çok güzel, değil mi? Bir, bir bira parkımız var.
Mama Gusto.
İçeride de çok güzel yemek yapıyorlar.
Burada minis ve suluk var ve süt var.
Süt de mi var?
Suluk da var.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım içeri.
Size tuvaletin yerini göstereyim.
Gel.
Olur mu?
Ha?
Şimdi de size tuvaletin yerini göstereyim.
Yok canım, tuvaleti niye?
Orada.
Videoya konur mu? Tamam, tuvalet de oradaymış. Okey. Ve çok güzel bahçesi de var değil mi?
Evet, çok güzel bir yer. Mama Gusto. Mama Gusto değil, Mama Beach.
Ne o? Zencefilli gazoz mu?
Evet, hayatımda ilk.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ve ilk kez geliyorum mesela.
<laughs> Güzel mi peki?
Bakın ben. Normal gazoz gibi kokuyor.
<laughs> Hadi güzel, afiyetle.
Ama ama zencefil değil. Mama Gusto bana.
Afiyet olsun.
Şu seninki herhalde.
Diğeri babama.
Evet, cheddarsız olmaz ve barbekü.
Mama Gusto mu bu?
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Ne kadar değil mi?
Afiyetler Ateş.
Annem babamınki ne?
Bakalım bir, bir, bir tattıktan sonra bir daha konuşuruz. Haydi bakalım. Ne var şimdi?
Şu an ben pas şu an ben pastırma sargısı onu yedim.
Pastırma mı? Hadi afiyetler olsun. Aa. Nasıl?
Hmm.
Güzel gözüküyor. Harika.
Harika.
Haydi bakalım, ben de buna dalıyorum.
Bence çok lezzetli.
Onun üzerinden kaç veriyorsun?
On üzerinden on, on üzerinden yüz.
Ben de verdim. Ben de yüz verdim.
On üzerinden sonsuz.
<laughs> Oy, bir tane de bana ver. Video çekerken kendim alamıyorum. Hah. Oğlum. Ağzım burnum ketçap oldu. Ketçap.
Benim de parmağım. Hey.
Ben videoyu da başlattım. Ateşim, Mete abi bak anlatıyor sana. Geç oraya oğlum.
Buradaki sistem, o, onunla, o kumpir makinesi.
Ateş gel bakalım gel. Geç oraya.
Şimdi bak buradaki sistemde amaç ne biliyor musun? Bu ısı odasından ısıyı, sadece ısıyı, ateşi değil ve dumanı buraya çekmek. Ve eti
Sonra duman da buralardan gidip oradan dışarı çıkıyor.
o yani pişirdikten sonra duman gidiyor. Bak ateş odamız burası. Görüyor musun?
O ateş odası. Ateş senin gibi.
Ama ben ateşi.
Burada ısı elde ediyoruz. Bak yüz derece şu anda bunun için.
İçine bakabilir miyim?
Bakacağız. Bak burada da yüz derece. Yani gelen ısımız yüz derece. yüz derecede pişiyor. Ama direkt ateş üzerinde pişmiyor. Aklında olsun.
Bir fırın gibi düşün Ateş öyle.
Bak.
Vay Ateş kocaman.
Patates mi o?
Bal kabakları.
Onlar kabak.
Baba.
Alttaki de brisket.
Brisket. Brisket neresi biliyor musun? Dananın şurası. Evet şimdi
Dışarıda biraz koşturduktan sonra
Mam Mama Gusto'nun şefi Erman abi. Gel buraya. Erman abi bize bir hediye yolladı. Onun adı dananan churros. Çikolatalı churros. Bakalım tadıyoruz.
e, eldiven lazım olur mu?
Hadi sen eldivensiz bu sefer. Hah, ay çok iyi duruyor ya. Hmm. Hmm.
O devamından
Ah. Hoppa. <laughs>
Zor yanıyor.
Nasıl? Bomba. Ağzını silmen lazım ama bomba. Bayıldık. Dur konuşacağız daha geliyoruz. Evet Ateş. <laughs> Ağzı, ağzı çikolata. Sana bir şey soracağım şimdi. Mama Gusto. on üzerinden kaç veriyorsun?
On üzerinden sonsuz veriyorum.
Ben de bayıldım yani. on numara. Gerçekten süper. Peki tavsiye ediyor muyuz?
Herkese tavsiye ederim. Lütfen gelin.
Herkese. Evet ben de tavsiye ediyorum. O zaman gel finalimizi yapalım. Evet bu da bu da Mama Gusto İncek'te.
Mete Balkız.
Gel finalimizi yapalım. Uzakta da olsak, yan yana da olsak kalplerimiz hep beraber.
Uzakta da olsak, yakında da olsak kalplerimiz hep beraber.